İyi günler arkadaşlar. Kanalıma, yayınıma hoş geldiniz. Bugün sizin için özel ve güzel bir fal bakacağım. Sizin nasibinize ve kısmetinize kapattım. İnanın güzellikler sizinle olsun. Her şey sizinle olsun. Sabredin, her şey güzel olacak. Umutlar var. Bakın güzel yollarınız çıkmış. Bu yollardan hiçbir zaman umudunuzu kaybetmeyin ve yitirmeyin canlarım benim. Güzel havadisler ve haberler kapınızda sizi bekliyor. Bakın sanki beklediğiniz bir para var, o da gelecek. Çünkü köşeyi dönmüş görünüyorsunuz. Hadi hep beraber açalım, kalanını da bakalım. Faldan anlayanlarınız varsa. Dışa doğru akıttığınız bazı sıkıntılarınızı ve haberlerinizi görüyorum ama her şey yoluna girecek. Dağ aşırdı, yol aşırdı veya uzak bir yer aşırdı bir yerden gelen haberleriniz ve yüklü miktarda gelen eşyalarınız veya hediyeleriniz var. Siz uzun zamandır beklediğiniz bir kişiye artık kavuşacaksınız ve karşınızda görüyorum. Bakın, saçlarını yukarıdan toplamış uzun boylu bir bayan kendini çok yalnız hissediyor. Bir yalnızlık içerisine girmiş, bir yalnızlığı var. Sebebi ise bakın kafasında oluşturduğu çok şey var. Sanki çocukları veya ailesi tarafından eskisi gibi koruyup kullanmadığı için bir yalnızlığı var bu kişinin. Ve yılan ruhlu, yılan gibi sinsi bir insanın lafları da onu gerçekten çok incitmiş ve yormuş canlarım benim. Bakın şuradan gelen bir yılanı daha var, kafasını görüyorsanız. Bu yılandan kurtulmaya çalışıyor. Ama o yılan onu zehirlemeye devam ediyor. Bakın kafasını ve beynini öyle şeylerle dolduruyor ki o kişinin olumsuz konuşmasını veya olumsuz etkilenmesini sağlıyor. Bakın sanki bir evlilik veya bir yuva kurmak istiyor. Güzel bir birlikteliği var. 4 ay veya 4 hafta içerisinde bir adım atacak. Fakat bu kişi bunu engelliyor veya ara karıştırıyor. Her seferinde bir yeniden başlangıç veya yeniden başlama kararı alıyorlar. Aralarında kırgınlık, aralarında huzursuzluk var. Ama her şey düzelecek ve düzene girecek. Yeter ki inanın canlarım benim. Bakın şurada da görüldüğü gibi elinde bir meşale olan bir kişi iş konusunda beklediği bir haberler var veya eski aşkı veya eski eşiyle ilgili beklediği haberler var. Bir yeniden başlangıç var. Bir yeniden başlama olayı görüyorum burada. Her şey yeniden başlayacak, hiç merak etmeyin. Bir de küsen, sürekli kırılan bir erkek görüyorum burada size.
Bu erkek çok ilgi istiyor, çok konuşma, sürekli sizin etrafınızda dört dönüyor. Ama her şeye de çok çabuk alınıp küstüğü için biraz sizi bıktırmış, biraz sizi yormuş arkadaşlar bu. Siz her seferinde o kişiye güveniyorsunuz. Gözün kapalı güveniyorsunuz ve güveninizi boşa çıkarmıyor. Kesinlikle hani aldatmadır veya sizi kandırmadır, şu bu yok. Ama sözleri, lafları veya umursamazlığı sizi çok yormuş. Yani gerçekten o kadar çok yormuş ki yıldızınızı düşürmüş. Bir de o kişiyle ilgili sürekli duanız var. Hani herkes ettiğini bulsun. Niye? Ailesine veya arkadaşlarına çok düşkün biri. Siz diyorsunuz ki bana yaptıklarını, bana hissettirdiklerini o da yaşasın, o da görsün. Herkes ne yaşattıysa aynısını yaşasın diye sürekli duanız var. Çünkü her seferinde böyle kapınıza çok sinirli bir şekilde dayanıyor. Bir laf diyorsunuz, böyle birden kükrüyor veya birden alevleniyor. Sizin kalbinizi kırıyor arkadaşlar. Gerçekten sizin kalbinizi kırıyor. Dengesizlikler veya yaptığı hareketler sizi çok yormuş. Siz artık bu ilişkiye ve bu kişiye güvenmiyorsunuz. Büyük bir güven yitimi var, hayal kırıklığı var. Ama sanki burada çünkü her seferinde sizi bir araya getiren bir erkek çocuk veya bir çocuk görüyorum. Her seferinde bu çocuk sayesinde ona bir şans veriyorsunuz veya bir şeyleri yeniden deniyorsunuz. Siz çocuğa bağlıyorsunuz. Onunla tekrardan yeniden denemeyi, birlikte olmayı ama o sizi gerçekten çok seviyor. Siz de onu seviyorsunuz ama aranızda belli bir mesafe var. Bu mesafeyi yok edemiyorsunuz. Neden derseniz sivri dil görüyorum. İçinizde yanan bir kor alev var. Ama içinizdeki her şeyi tam olarak anlatamıyorsunuz ve yaşayamıyorsunuz canlarım benim burada. Hani şöyle söyleyeyim. İçinizde konuşmanız gereken, böyle biriktirdiğiniz, görürsem şunu yapacağım, şöyle yapacağım, böyle yapacağım diyorsunuz. Ya da o karşıdaki kişi işte size karşı fikirleri var, sürprizler yapmak istiyor, şöyle yaparım diyor ama iş icraata geldi mi hiçbir şey yok. Bu yüzden aranızda bir konuşma eksikliği var. Telepati kuramıyorsunuz. Bakın güzel haberler kapınızda. 4 yakın arkadaş veya 4 kişi bir kutlama yapacaksınız siz. Hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir insanın güzel haberleri gelecek ve sizi çok şaşırtacak. Hani bu aralar biraz gelgitler yaşıyorsunuz ama her şey yoluna girecek. Adalet sizden taraf görüyorum arkadaşlar. Siz bir kefenin gözüne işinizi koymuşsunuz veya ailenizi koymuşsunuz. Diğer kefeye kendinizi koymuşsunuz ama bu aralar çok adalet sizden taraf. Hani siz ne dua ederseniz edin, eli ağzı çok dualı görüyorum ve dualarınız kabul olacak. Bir baba faktörü görüyorum burada arkadaşlar. Çok inat, size karşı sinirli, size karşı böyle sert ve soğuk duran bir baba.
Ama içten size o kadar çok seviyor ki, söylüyor ki, söyleyemiyor. Bunu size hissettiremiyor arkadaşlar. Hissettiremediği için siz onu biraz kötü lanse ediyorsunuz. Ama her daim sizin iyiliğinizi istiyor. Siz farkına varmadan size arkanızdan destekliyor aslında bu kişi. Ama siz kesinlikle farkında değilsiniz. Çünkü parasal sıkıntılarınız var. Parasal olarak destekliyor. Beklediğiniz işle ilgili, evle ilgili veya böyle bir tarlayla ilgili bir haber var. Mahsulünüz olabilir. Bazı şeyler ikiye katlanacak. İşle ilgili bazı zararlarınız var. Ticaretle uğraşıyorsanız bazı zararlar edeceksiniz. Kazandığınız kazanç yarıya inebilir. Ama bu sadece 3 hafta veya 3 ay sürecek. Bir durgunluk yaşayacaksınız. Merak etmeyin, her şey yavaş yavaş yoluna girecek. Bir rahatsızlık görüyorum. Kol bileğinizde, dirsekte veya belinizde arkadaşlar. Ufak ufak bazı rahatsızlıklar var. Bunu da hissedeceksiniz. Bakın kuyruklu bir kertenkeleniz var. Size endişe ettiren, endişe yarattıran bir kişi var. Bu kişi sizin şansınızı almaya çalışıyor. Önünüze geçip her seferinde size gelen yardımları veya iyilikleri toplamaya çalışıyor. Siz bunun gayet kim olduğunu biliyorsunuz. Çünkü size uyaran bir bayan var. Size her zaman yanınızda olan, yardımcı olan, kapalı, hafif iri yarı bir bayan görüyorum. Sürekli size akıl veriyor. Verdiği her şeyde çıkıyor. Siz bu bayanla bir avukat veya bir yere bir şey için danışmaya gideceksiniz. İkiniz beraber gideceksiniz arkadaşlar. Fikir almak istediğiniz, çünkü sizi ya kandırmışlar, size ya haksız yere bir miras paylaşımı olabilir. Beklediğiniz bir para veya bir meblağ var. Bunu tam anlamıyla almak istiyorsunuz. Size karşı adil davranmamışlar. Bu aralar bir kaza, ufak kaza atlatabilirsiniz. Buna karşı da çok dikkatli olun. Bu ufak kaza ne derseniz böyle baş yarılması veya baş bir sargısı görüyorum. Bir de siz beklediğiniz bir nişan mı, bir söz haberi mi ne var? Sanki evinizin içerisinde bir nişan var. Bir kutlama yapıyorsunuz. Bu nişan size çok iyi gelecek. Bastığınız yerleri böyle resmen aydınlatıyorsunuz canlarım benim. Bu nişanda yeni bir başlangıç yapacaksınız yalnız. Umutlarınızı yitirdiğiniz anda karşınıza çıkan. İkinizde de ikinize karşı böyle çok sevgi görmüyorum ama birbirinizi tanıdıkça çok seveceksiniz. Çünkü kafa yapılarınız, aile yapılarınız aynı ve ikiniz de çok saf ve iyi niyetlisiniz. Büyük bir ağacınız çıkmış burada. Hane açısından büyüyeceksiniz. Bir evlenme görüyorum. Bir doğum haberi görüyorum. Arkadaşlar ve siz yakın çevreniz, arkadaşınız olabilir. Tanıdığınız kişiler, yani sürekli gördüğünüz kişilerle bir tartışma veya bir kavga yaşayabilirsiniz. Bu kavganız ekmek paranız için, iş yeri için ve işiniz için görünüyor.
Bu aralar bir de seyahatiniz var. Böyle eşyalarınızı toplamışsınız. Bir yere gideceksiniz, yani birinde kalacaksınız. O kişide kalmaya karar vermişsiniz. Akrabanız da olabilir, arkadaşlarınız da olabilir. Arkadaşlar, bir kalmanız var. Yatılı olarak kalacaksınız. Anneniz, ablanız veya ailenizden biri ne olursun gitme kal diyor ama siz dinlemeyeceksiniz. Kafaya koymuşsunuz. Artık çok bunaldım, dinlenmem gerekiyor, yıprandım, biraz kendime zaman ayırmam gerekiyor diye kimseyi dinlemeyeceksiniz. Kafanıza buyruk gidiyorsunuz. Bir de şunu söyleyeyim. Bu yakınlarda sizi huzursuz eden, mutsuz eden bir haber veya bir olay duyacaksınız. Uykusuz kalacaksınız bu haber yüzünden. Çünkü evlatlarınızdan biriyle ilgili evi terk etme veya evden ayrılma görüyorum. Çok asi bir çocuğunuz var. Bir kız çocuğu gibi gördüm burada ama sizi kesinlikle dinlemiyor. Siz ne derse desiniz dinlemiyor. Siz diyorsunuz ki resmen benim çocuğumun aklına bir şeytan girmiş, beni dinlemiyor. Yani kesin bunu arkasına yöneten birisi var. Hani bir başlangıç istiyorsunuz, onun için çabalamışsınız. Çok güçlüsünüz, çok güçlü bir anne veya çok güçlü bir baba faktörü görüyorum burada. Ama ne yaparsanız yapın bu evladınızı yola getiremiyorsunuz, dize getiremiyorsunuz. Çünkü hane içerisinde de sizin kendi hanenizde de bir yıpranmışlık. Burada gördüğüm kadarıyla hani bir huzursuzluk görüyorum. Sanki anne baba da çok iyi anlaşamıyor, tartışmalı. Bu sebep çocuğa da yansımış. Bundan ötürü artık evde de huzursuz, mutsuz. O evden bir an önce gitmek istiyor. Bir hüzün var içerinizde. Bir hüzün. Bir ayrılık yaşamışsınız canlarım. Ve şu an o ayrılıktan unutamamışsınız veya unutmak istemiyorsunuz. Çok sevmişsiniz ama karşınızdaki insan bu sevginizi hak etmemiş sizin. Ama hiç merak etmeyin. Önünüzde tertemiz parlak bir yolunuz var. Yeşillik bir yolunuz. Bu yola çıkacaksınız. Çıktığınızda da her şey daha iyi olacak. Bakın çünkü karıncalarınız var. Haneniz bereketlenmiş. Yavaş yavaş bereketlenmeye başlamış. Güzel haberleriniz kapınızda. Yeniden doğuş yaşayacaksınız. Bazı şeylere yeniden ayağa kalkıp kararlar verip kendi adınıza kararlar alacaksınız. Ama bunu yaparken bir takım gözyaşları görüyorum. Bu gözyaşlarının sonunda da çok güzel bir yolunuz var. Bu yola çıkacaksınız. Evet arkadaşlar, falım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Özel fal bakımı yaptırmak isteyen can arkadaşlarım Hülya Fal Evi Instagram hesabından bana ulaşabilirler.